Basketlab'dan herkese selam dostlar. Bugün bir diyet programı oluştururken nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Bir basketbolcu nasıl beslenmeli? Ya da ben diyet programı yaparken nelere dikkat ediyorum? Bunlardan size bahsedeceğim. Ve bu videoyu izledikten sonra siz de kendi diyet programınızı rahatlıkla yazabileceksiniz ve bir basketbolcu gibi beslenmeye başlayabileceksiniz. Bunu öğrenmek için ilk önce bakmamız gereken üç tane aşama var. Bu üç aşamayı iyi anlarsak ve uygularsak sonunda kendi diyet programımızı oluşturabilir ve bir basketbolcu gibi beslenmeye başlayabiliriz. İlk aşamamız kalori hesabı. Öncelikle bir kalori hesabı yapmamız gerekiyor. Kalori basitçe bizim vücudumuza giren şeyler aslında. Bizim vücudumuza giren miktarı öğrenebilirsek bunu azaltıp yükseltip kilo verip kilo almaya başlayabiliriz ya da kilomuzu sabit tutabiliriz. Tabii ki bunu sizin kendinizin bilmesi pek de mümkün değil. Yani ben seksen kiloyum, ne kadar kalori alacağım ya da ben yüz kiloyum, ne kadar kalori almam gerekiyor diye hepiniz sorabilirsiniz. Bunun cevabı oldukça basit. Şimdi sizinle ekran paylaşımı yapıp hepinize nasıl kalori hesabı yaptığımı, benim nasıl yaptığımı, sizin nasıl yapacağınızı göstereceğim. Burada ben Ağır Sağlam'ın kalori hesaplayıcısını kullanıyorum. İnternette çok fazla kalori hesaplayıcısı var. Buralara çok basit bilgiler girip ne kadar kalori almanız gerektiğinizi görebiliyorsunuz. Ben Ağır Sağlam'ınkini kullanıyorum. Ağır Sağlam'ın kalori ihtiyacı hesaplama bölümüne girdiğimde karşıma bir hesaplama, hesaplayıcı çıkıyor. Burada isterseniz yağ oranınızı hesaplayıp da aşağıya girebilirsiniz ya da ortalama yüzde on beş gibi düşünüp girebilirsiniz. Yani çok böyle aşırı derecede zayıf değilseniz ya da çok kilolu değilseniz yüzde on beş civarında girebilirsiniz. Ama çok kilolu olduğunuzu ya da çok zayıf olduğunuzu düşünüyorsanız yağ oranı hesaplayıp buna göre de bir e, düzenleme yapabilirsiniz. Burada ilk aşamada odaklanmamız gereken nokta günlük kalori hesaplama yeri. Ben bunu kendim için hesaplıyorum. Siz de kendiniz için yapabilirsiniz. Ben seksen kiloyum şu anda. Bunu girdim buraya. Hatta ben şu an seksen bir kiloyum. Ee, yağ oranım da benim yüzde on beş civarında. Şu an az hareketliyim ve haftada üç dört gün falan antrenman yapıyorum. Bunları girdikten sonra bir saniyede falan biz kalorimizi öğrenmiş oluyoruz. Neymiş benim günlük kalori ihtiyacım? iki bin sekiz yüz yetmiş sekiz. İlk önce bakmanız gereken nokta burası. Yani şu noktalara ya da aşağıdaki noktalara bakmak yerine ilk günlük kalori ihtiyacınızı öğrenin. Çünkü günlük, günlük olarak alacağınız kaloriyi bilmek şu demek. Bunu azaltıp, arttırıp, kilo verip kilo alabilirsiniz. Şimdi bunu öğrendik. Peki ne yapacağız diyorsunuz. Şimdi sen kilo vermek isteyen biriysen kaloriyi azaltman gerekiyor. Ve mesela sitenin bize burada önerdiğine baktığımızda iki bin dört yüz lira falan çekmiş. Aslında dört yüz yetmiş sekiz, yani tam beş yüz kalori falan daha az almanı istemiş. Şimdi benim burada size vereceğim tavsiyeler giriyor. Sonuçta ben bir basketbol kanalıyım. Ben bir basketbol kondisyoneri olarak görüyorum kendimi. Ya da basketbol kondisyoneri olmaya çalışıyorum da diyebilirim. Benim burada size vereceğim tavsiye şu. Genellikle bunu da N B A'deki kondisyonerlerin tavsiyeleri üzerine size söylüyorum. Bir basketbolcu çok fazla kalori açığı oluşturmamalı. Yani mesela site bize burada beş yüz kalori açığı oluşturun dedi ya. Bunu bir basketbolcu yapmamalı. Bunu yapmamasının nedeni de şu. Bizim yaptığımız spor çok fazla komplike. Yani bir vücut geliştirme ya da Bir powerlifting sporu gibi bir spor değil. Basketbol çok komplike. Bunun maç boyutu var, ağırlık antrenman boyutu var, bireysel antrenman boyutu var. Bunun yanı sıra farklı farklı yine kişisel kondisyon antrenmanları yapabiliriz. Bunların hepsi bizim kalori yakmamıza neden oluyor ve bir performans harcamamıza neden oluyor. Bu yüzden biz çok fazla kalori düşürürsek bizim performansımız düşecektir. Ama bir basketbolcunun en son isteyeceği şey de performansının düşmesidir. Bu nedenle mesela bir vücut geliştirmeci şunu göze alabilir. Ben biraz kalori açığı oluşturayım, beş yüz altı yüz kadar, hatta belki daha fazla ve kilo vereyim. Ee, bir, bir ay kadar kendimi halsiz hissetsem de olur. Ama biz bunu diyemeyiz. Bunu diyememizin nedeni şu, biz basketbolcuyuz. Amacımız bu değil. Biz her zaman performans gösterebilecek şekilde devam etmeliyiz. Bu yüzden de bir basketbolcu iki yüz üç yüz kalori açığı oluştursa yeterli. Ben şu an bana site iki bin dokuz yüz vermiş gibi görüyorum. Yani iki bin sekiz yüz yetmiş sekiz yuvarladım iki bin dokuz yüz. Ben o zaman iki bin altı yüz kalori falan alırsam bu benim için tamdır. Yani ben iki bin altı yüz kalori alarak kilo verme sürecine girebilirim. Kilo almak istiyorsam da yine iki yüz üç yüz üstüne çıkarak yavaş yavaş kilo almaya başlayabilirim. Aynı şekilde sabit durmak istiyorsam da bu kalorilerde kalacağım. Şimdi ilk aşamamız bu şekildeydi. İlk aşamada kaloriyi ne kadar alacağımızı öğrendik. Aslında bu şu demek. Biz vücudumuza girecek miktarı öğrendik. Şimdi yapmamız gereken şey vücudumuza neyin gireceğini öğrenmek. Bunu yapmak için de iki tane kavram bilmemiz gerekiyor. Birincisi makro besin kavramı, ikincisi mikro besin. Bizim ilk odaklanacağımız yer makro besinler. Makro besinler nedir? Makro besinler protein, yağ, karbonhidrattır. Mikro besinler de vitamin ve minerallerdir. Şimdi makro besinlere baktığımızda protein, yağ ve karbonhidrata önümüze şöyle bir yer çıkacak. Bu siteden ilerleyelim isterseniz. Burada her makro besinin bir değeri olduğunu görüyoruz, bir kalori değerini. Ve aşağıda da bir insanın, yani bir sporcunun ne kadar e, makro alması gerektiğini, makrolarının ne kadar olması gerektiğini görüyoruz. Burada bize özetle yağsız kütlenizin iki ya da üç katı protein almanızı öğrenmiş. Yağ olarak da bir, bir nokta üç katı. Kas gelişimi için de burada öneriler yapmış. Bu önerileri aynen alıp siz de makrolarınızı bulabilirsiniz. Mesela ben son zamanlarda şu an seksen bir kiloyum dedim ve yüz altmış gram, yüz elli gram civarında protein alarak besleniyorum. Aslında bu makrolara çok yakın. Bu arada şunu da söyleyebilirim. Makrolarda da aşırı derecede katı olmak zorunda değilsiniz. Makrolar on yukarı on aşağı inip çıkabilir. Bu sizin için aşırı bir sorun değil. Yani genç arkadaşlar genellikle çok telaşlanıp çok tedirgin olabiliyor. Şöyle düşünmeyin. Bugün yüz elli diyordu, ben yüz altmış aldım, ne yapacağım tarzı düşünmeyin. Ya da yüz elli diyordu, yüz otuz aldım tarzına da çok girmeyin. Ama siz bu değerlere her zaman yakın olmaya çalışın. Kalori olarak da aynı şekilde çok üstüne çok altına çıkmayın, yakın olmaya çalışın.
Çünkü çok katı bir diyet programı yapmak aslında çok mantıklı değil. Mesela insanlar genellikle sporcular, özellikle genç sporcular şu hatayı yapıyor. Gidip inanılmaz detaylı bir diyet programı yazıyor. Mesela ben beş tane zeytin yiyeceğim yazıyorsun, altı değil. İşte iki dilim ekmek yiyeceğim, iki buçuğu asla yemeyeceğim falan yazıyorsun. iki üç gün sonra bıkıyorsun diyetten, nefret ediyorsun ve geri aynı şekilde yemeye başlıyorsun. Diyet neymiş diyorsun ve diyetten korkuyorsun. Aslında diyet korkulacak bir şey değil. Bunu bu kadar katılaştırmazlar. Ve böyle yok işte hiç karbonhidrat yemeyin tarzı, sürekli su içerek kilo vereceğim tarzı salak salak böyle diyet programlarından uzak durun. Bu mantığı anlayın. Hayat boyunca kendinize diyet programı yazabilirsiniz. Şimdi ilk aşamayı öğrendik. Kalori. İkinci aşamayı öğrendik. Makro. Burada da mikro şu şekilde bu arada. Vitamin ve mineral almaya özen gösterin. Genellikle işte balık yağıdır, multivitamindir, bunları almaya çalışabilirsiniz. Şimdi makro kısmını da öğrendik. Üçüncü aşamamız şu. Biz bunları nasıl takip edebiliriz? Tamam abi eyvallah, bunları güzel söylüyorsun. Kalori ne kadar alacağımı öğrettin bana, makroyu da öğrettin. Tamam da abi ben bunu her dakika, her saniye bir yerlere yazarak, not alarak e, bunu takip edeceğim. Mümkün mü abi diyorsunuz. Tabii ki bu şekilde mümkün değil. Yani çok salakça olurdu böyle yapmak. Bu burada şu devreye giriyor. İnternette bazı application'lar, yani uygulamalar var. Bu uygulamalar üzerinden e, biz bunu takip edebiliriz. Ben size burada bir uygulama tavsiye edeceğim. Fat Secret uygulamasını tavsiye ediyorum ama siz farklı uygulamaları da kullanıyor, kullanabilirsiniz. Burada bu arada hiçbir sponsorluk falan yok. Keşke olsa ama yok. Burada Fat Secret uygulamasını ben kullandığım için size öneriyorum. Bu uygulamanın şöyle bir özelliği var. Bu uygulamayı atıyorum anneniz akşam patlıcan musakka yaptı. Siz de iki tabak yediniz. Ya patlıcan musakka diyorum. Çok ekstrem bir örnek. Ya da güveç yaptı mesela. Çiğ köfte yaptı, anladın mı? Çok farklı bir yemek çıktı evde. Sonuçta sen sürekli annen anne bana tavuk yap, et yap diyemezsin. Türkiye şartlarında yaşıyoruz. Etin parası belli, kilosu belli. Sürekli balık yiyemezsin. Bunlar masraf. Çoğu genç basketbolcu için bahsediyorum. Bunlar sizin için masraf. Sürekli annenizden babanızdan da bunu isteyemezsiniz. Ya da sürekli tavuk pişiremezsiniz. Bu yüzden tabii ki farklı farklı yemekler diyeceksiniz. Bu uygulamalar sayesinde e, uygulamaya mesela ben iki tabak patlıcan musakka yedim dediğinde uygulama sana protein, karbonhidrat ve yağ değerlerini ve patlıcan musakkanın iki tabağının kalori değerini yazıyor. Hatta mesela iki e, yemek kaşığı pirinç pilavı yediğim dediğinde bile sana tüm besin değerlerini veriyor. Ve bu şekilde de akşama kadar takibini yapıyorsun. Burada vereceğim bir tavsiye de şu, e, şu hatayı yapmayın. Mesela iki tabak e, atıyorum ne olabilir? İki tabak güveç yedin. İki tabak yemeği yedikten sonra gidip e, uygulamaya yazmak yerine akşam evde ne yemek var? Baktın e, bulgur pilavı yapılmış, tavuk yapılmış, tamam mı? Bunu gördün. De ki Hmm, ortalama bir buçuk tabak falan ben pilav yerim dedin. İşte yesem yesem de yüz elli iki yüz gram da tavuk yerim dedin. Bunu gir, bunun ne kadar olduğunu gör. Ha, bu çok iyi. Ben şu an makromu tam, tamamlıyorum diye düşün ve bunu ye. Sonrasında da bu şekilde gün içinde ilerlemeye çalış. Akşam diyelim ki sen yüz altmış gram protein alman gerekirken yüz otuz almışsın. E, protein değerini, yani protein makronu tamamlayamamışsın. O zaman git protein makronu tamamla. Ama kalori olarak da çok üstüne geçmemeye çalış. Çünkü üstüne geçersen kilo verem- veremeyeceksin. Kilo alman gerekiyorsa da aynı şekilde o taptaki kaloriyi yakalamaya ve onun üzerine çıkmaya çalışabilirsin. Ya bu şekilde aslında biz diyet programı oluşturabiliriz. Bir basketbolcu olarak da çok fazla kalori açıkları ya da çok fazla kalori alımları yapmadan ilerlememiz gerekiyor. Ben hatta eğer çok fazla kilo probleminiz falan yoksa çoğunuza kalorinizi hesaplamanızı ve orada kitleyip hep o kalori ilerlemenizi öneririm. Çok fazla definasyon, bulk gibi olaylara bir basketbolcu girmemeli. Yani sürekli olarak aynı kilolarda kalıp yağ ve kas oranını sürekli koruyabilmeli ve kas oranını, yani kas kütlesini de özellikle yazın inşa etmeye çalışmalıdır. Ee, özetlemek gerekirse ilk başta kalorimizi hesaplıyoruz, sonra makrolarımızı hesaplıyoruz, sonra da bunları takip ediyoruz. Her şey bu kadar basit. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bana yorumlarda her şeyi sorabilirsiniz aklınıza takılan. Hepsine de cevap vermeye çalışacağım. Görüşmek üzere.